Merhaba herkese. Bugün sizinle Touchstone Mavi kitabımızın 5. ünitesindeki A kısmındaki dil bilgisi sorusuyla karşı karşıyayız. Ve dil bilgisinde bize sorulan sorumuz ise geçmiş zaman ile, simple past ile ilgili. Gelin birlikte bakalım. Bir kişi konuşuyor sanırım. 4 years ago, when I nokta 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 at high school, I nokta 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 chemistry diyor. Bakalım birlikte. Burada benim için en önemli olan ipucum 4 years ago olan zaman zarfım. 4 years ago diyorsam geçmiş zamanla ilgili konuştuğumun farkına varırım. 4 years ago, 4 yıl önce dediğine göre ben burada past, yani artık günümüzde etkisi olmayan ve ilgisi olmayan bir eylemden, bir durumdan bahsediyorum demektir. 4 yıl önce. When I at high school. Lisedeyken diyeceğim sanırım. Dolayısıyla burada bir fiilim eksik. Çünkü öznem var. Nerede olduğumda var. Fakat buradaki fiilim eksik. Bir fiil arayacağım. Verb arayacağım. When I nokta nokta at high school, I, yine bakın burada öznem var. Chemistry. It's a lesson type. You put some aluminium here and you put some iron here and hepimizin bildiği gibi chemistry. Şöyle çeşitli şeyler çizmeye çalışalım. Fanuslar çizmeye çalışalım. Buharlar çıksın şuradan da. Kimya dersi demek. I nokta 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 chemistry. Ben öznemi koymuşum. Chemistry objem de burada ve yine burada bakın bir fiil eksik. Geçmişle ilgili konuştuğuma göre, 4 yıl önce dediğime göre, lisedeyken dediğime göre muhtemelen kullanacağım fiiller de benim geçmiş zamanla ilgili olması gerekiyor. Çünkü 4 years ago ipucum var. Bakalım o zaman. When I am at high school, I hate chemistry diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü 4 years ago diyor. Am Be fiilinin geniş zamana göre çekimlenmiş hali I am, you are diyorduk. Ama ben geçmişle ilgili konuşuyorum. Dolayısıyla bunu yapamam. B'ye bakarsak 4 years ago when I'm going to be at high school diyor. Be going to, yani dolayısıyla I'ya göre çekilmiş am going to daima future, yani gelecek zamandan bahseder. Dolayısıyla bu da gitti. C'ye bakalım. 4 years ago when I be at high school, I hate chemistry. Bu da olamaz çünkü zaten olmak fiilini hiçbir zamanla ilgili çekmemişler burada. Geçmiş zaman olması gerekiyor. Be hiçbir şekilde çekimlenmemiş hali fiilimizin. Dolayısıyla bu da gitti. Ve arkasında zaten yine geniş zamanda kullanılan nefret etmek, I hate, nefret etmek fiili var. Ama ben geçmiş zamanı arıyorum. O yüzden bu da gitti. C'ye bakarsak 4 years ago, 4 yıl önce, when I was at high school, was diyor. Be'nin geçmiş zamana göre çekimlenmiş hali değil mi? I dediğine göre, ben dediğine göre was diyebiliyordum. I was, he was, she was, it was diyebiliyordum. Güzel, bu o doğru. Ya da were diyordum be'nin geçmiş zamanla çekimlenmiş hali değil mi? Olmak fiilinin. Okuldaydım, lisedeydim derken. Were ise you were, we were and they were olarak kullanıyorduk değil mi? Bu kısmı tutturduk. Bakalım ikinci kısımdaki şuradaki boşluğumuzda gelmesi gereken fiilimizi nasıl çekmişler? Hate, <clears throat> nefret etmek fiiliydi. I was at high school. I hate chemistry. 4 yıl önce okuldayken kimyadan nefret ederim diyor. Yine bakın burada simple present şeklinde kullanmış. Geniş zaman olarak kullanmış. Ama ben nefret ettim, nefret ederdim anlamında geçmiş zamanı görmek istiyorum. Dolayısıyla B, E şıkkına bakarsak be'nin çekilmiş hali I öznesine göre geçmiş zamanla çekilmiş hali olan was'ı görebiliyorum. Güzel, burada tutturduk. Çünkü 4 years ago var. Geçmiş zamanla ilgili 4 yıl önce.
İkinci kısımdaki boşluğumuzda ise I diyor yine ve hate fiilinin, nefret etmek <clears throat> fiilinin geçmiş zamanla çekimlenmiş halini görebiliyoruz. Ed takısı ya da D takısı ya da IED takısı düzenli olan fiillerimizle, yani geçmiş zaman olduğunda kelimenin kökünde bir değişikliğe uğramadan sadece bu ekleri alan fiillerimize biz düzenli fiiller diyorduk. Ve hate de onlardan biri çünkü D takısı almış. Hated dediğime göre yine geçmişle ilgili bir durumdan bahsettiğimi görebiliyorum. Dolayısıyla iki taraftaki boşluğumuz da geçmiş zamanla çekimlendiği ve 4 years ago ya delalet ettiği için doğru cevabımız Edirne.